Sure elli üç Necm, AKYILDIZ, Sirius. Rahmetiyle donatan, merhametiyle kuşatan Allah'ın adıyla, Allah'ın adına. Andolsun o en parlak ak yıldıza, doğduğunda ve battığında. Sapmadı arkadaşınız, azmadı da. Konuşmaz kendi arzusuyla. Size okuduğu Kur'an bir vahidir yalnızca. Vahyediliyor ona. Ona öğretti üstün güçleri olan biri. Üstün zeka sahibi. Hemen dikeldi. En ulu ufuktaydı. Sonra sarktı. Yanına yaklaştı. Yakınlığı oldu iki yay uzunluğu veya yakın daha da. Vahyetti onun kuluna vahyedilecek her şeyi. Yalanlamadı peygamberin gönlü gözünün gördüğünü. Tartışıyor musunuz onunla gördüğü şey hakkında? Andolsun görmüştü onu inişinde de bir başka. Bulunan en uzak noktada, Sedir ağacının yanında, vaat edilen Me'va cennetinin yanında. Bürümüştü o sediri bürüyen şey. Onun gözü ne aştı ne de şaştı. Andolsun gördü Tanrısının en büyük mucizelerinin bir kısmını. Düşündünüz mü hiç Lat ve Uzza adlı taptığınız dişi putları? Diğer üçüncüsü Menat'ı? Erkekler size de dişiler ona, öyle mi? O zaman bu paylaştırma çok insafsızca. Birer addır sadece onlar, sizlerin ve atalarınızın taktığı adlar. İndirmemiştir Allah o putlar hakkında hiçbir delili. Uyuyorlar bunlar yalnızca bir zanna ve kendilerinin arzularına. Andolsun gelmiştir şimdi onlara bu doğru yol rehberi tanrıları katından. Sahip mi olacak insan yoksa kurduğu her hülyaya? Aittir oysa Allah'a hem ahiret hem bu dünya. Nice melekler var ki göklerde, vermez şefaatleri kimseye en ufak bir fayda. Ancak Allah'ın izninden sonra onun dilediklerine ve razı olduklarına.